Merhaba, ben Paul McKenna. Bu hipnotik mide bandınızın takılması için yapılacak olan hazırlık bölümü. Bu kalıcı olarak kilo vermenizi sağlayacak bir çözümdür. Kendinizi iyi hissetmenizi ve yediğiniz her lokmadan keyif almanızı sağlar. Bu operasyon öncesi seansında hipnotik mide bandınızın takılması için hem bilinçüstü hem de bilinçaltı seviyelerinde hazırlanacağız. Yıllar içinde bedenin nasıl çalıştığına ve hipnozla ya da görselleştirmeyle nasıl etkilendiğine dair ciddi araştırmalar yaptım. Bazı insanlar görselleştirme konusunda zorluk çekebiliyor. Aslında çok kolaydır. Ön kapınızı düşünün. Kilidi hangi tarafta? Bu soruya cevap vermek için gözünüzün önüne kapınızı getirdiniz. İşte görselleştirmek bu demektir. Bunu hepimiz yapabiliriz. Görselleştirme bedeninizi radikal şekilde etkileyebilir. Stres verici bir şey düşündüğünüzde bedeniniz adrenalin salgılar, kaslarınız gerilir. Rahatlatıcı bir şey hayal ettiğinizde ise bedeninizin kimyası değişir ve kaslarınız gevşer. Buna benzer olarak midenizi bir kavundan bir tenis topu büyüklüğüne getirecek bir operasyon için de bedeniniz aynı sinyal sistemini devreye sokar. Yani birkaç lokmadan sonra kendinizi oldukça doymuş hissedersiniz ve hiçbir şey eksikmiş gibi hissetmezsiniz. Fiziksel bir operasyon geçirmediğinizi bilseniz de bedeniniz sanki bunu geçirmişsiniz gibi tepki verir ve midenizde bir bant varmış gibi davranır. Şimdi hazım sürecinizin anahtar noktalarını ve hipnotik mide bandınızın kilo vermenizi nasıl sağladığını açıklayacağım. Yemeğinizi çiğnemeye başladığınızda tükürükleriniz onu parçalamaya başlar. Mideniz de hidroklorik asitle yiyecekleri beklemek için hazırlanır. Yemek midenize indiğinde daha da fazla parçalanır ve asitler de istenmeyen bakterileri öldürür. Daha sonra yemek ince bağırsağa girer. Burada proteinler kırılır. Peptitler, yağlar ve hatta nişastalar da parçalanır. Moleküler zincirler artık bağırsak duvarınızdan geçebilmek ve kan akışınıza karışıp karaciğerinize geçiş yapabilmek için yeterince küçüktür. Kalın bağırsakta su, çeşitli tuzlar ve kimyasallar bedene yeniden kazandırılır ve geriye kalanlar da dışarı atılır. Tüm bunlar bir dizi hormonla kontrol edilir ve bunların çoğu birden fazla iş yapar. Mesela G L P bir beyninize yeterince yemek yediğinizi iletir. Aynı zamanda midedeki asidin salgılanmasını yavaşlatır. Burada önemli olan nokta mide bandınızı taktığımızda sadece midenizdeki yeterli alanı daraltmış olmuyoruz. Aynı zamanda hormonal ve sinir sistemi ile ilgili sistemleri de yeniden düzenliyoruz. Bu da hazmınızı yönetir ve kendinizi iyi hissetmenizi sağlar. Hipnoz bu yüzden çok etkilidir. Çünkü devreye giren bu proseslerle birlikte çalışır. Bunlar da bilinçaltı ile yürütülür. Hipnotik mide bandınız doyma hissinizi değiştirecek ve bunu fizyolojik bir seviyede yapacak.
Tokluk, karın doymasının başka bir adıdır. Çok özel ve önemli bir histir. Ama rejim yapıyor ya da aşırı yiyorsanız buna karşı olan farkındalığınızı karıştırmış olabilirsiniz. Bununla yeniden iletişime geçmenizi sağlamak için şu anda başka bir deney yapmak istiyorum. Öncelikle kesinlikle çok tok olduğunuz bir anı düşünün. Mideniz o kadar dolu ki artık rahatsızlık hissediyorsunuz. Şişkinliğiniz var ve hatta belki biraz mideniz bulanıyor. Midenizdeki bu hissi hatırlayın. Peki, durun. Şimdi başka bir zaman düşünün. Çok açsınız. O kadar açsınız ki mideniz bomboş ve çaresizce bir şeyler yemek istiyorsunuz. Şimdi de bunu hatırlayın ve midenizdeki hissi yeniden düşünün. Pekala, şimdi tokluğu düşünün. Şimdi de aşırı aç olduğunuz zamanı. İki anı arasında bir ileri bir geri gidip gelin ve ne kadar farklı hisler verdiklerini hatırlayın. Aşırı doymuş hissetmekle aç olma hissini ayırabildiğiniz sürece zihniniz yeniden düzenleme yapmak için hazır demektir. Bilinçaltınız bunları siz transtayken kullanacak. Bu da o iki uç arasındaki mümkün olan aşamaları önünüze serecek. Bir daha bu iki ucu yaşamanıza hiç gerek yok. Şu anda tokluk hissini daha kolay algılayabiliyor olmalısınız. Ve de daha sık. Gelecekte o noktayı çok da dikkat etmeden geçmiş olacaksınız. Mide bandınız takıldığında bu noktaya daha hızlı ulaşabileceksiniz. Gereksiz bir rahatsızlık yaşamamak için buna dikkat etmek önemlidir. Eğer emin değilseniz iki üç dakika yemeğe ara verin ve sonra kendinizi nasıl hissettiğinize bakın. Bilinçaltınız bu hissin daha keskin, net ve acil olmasını sağlayacaktır. Bu da hipnotik mide bandınızın sonucu olur. Bunun için dikkatli olmalısınız ve dört basit kuralı takip etmelisiniz. Hipnotik trans boyunca bilinçaltınız fizyolojik tepkilerinizi düzenleyecektir. Ben bu prosedür sırasında konuşurken kendinizi biraz rahatsız hissedebilirsiniz. Bunun gibi fiziksel tepkiler bedeninizin bu bilgiyi anlama ve içselleştirme sürecidir. Şimdi mide bandının takılması için yapılması gereken hazırlıktan bahsedeyim. Fiziksel bir mide ameliyatı olduğunuzda cerrah size ameliyatta bazı riskler olduğunu söyleyecektir. Ama hipnotik mide bandı uygulamasıyla bu risklerin hepsi yok olmuş oluyor. Cerrahınız günde en az yirmi dakika yürümenizi isteyecektir. Bu kan pıhtılaşması riskini azaltır. Aynı zamanda karaciğer boyutunuzu küçültmek için de şekeri ve sağlıksız yiyecekleri kesmenizi söylerler. Hipnotik mide bandıyla diğer riskler elimine edilmiş olsa da ben de sizden bunu isteyeceğim. Böylece gerçekten fiziksel bir operasyona hazırlanma süreciyle aynını yaşamış olacaksınız. Bu sizin etki alma oranınızı değiştirecektir.
Mideniz bir kavun kadardır. Mide bandı takıldığında midenizin üzerine bir şey koyulur ve bir tenis topundan daha küçük hale gelir. Ve yemek yediğinizde o kesecik hemen dolar ve kendinizi tok hissedersiniz. Ve daha fazla yiyemezsiniz. Bant bu kesenin alt kısmında çok dar bir açıklık yaratır. Böylece yiyecek sindirim sisteminize çok yavaş şekilde geçiş yapar. Mide bandınız takıldığında sindiriminizin tüm elementleri düzgün şekilde çalışır. Sadece bant nedeniyle yarım kase yemekten fazlasını yiyemez hale gelirsiniz. Kendinizi çok daha hızlı şekilde tok hissetmeye başlarsınız. Yani çok daha az yersiniz. Ameliyattan sonra ne zaman acıksanız istediğinizi yiyebilirsiniz. Ama bu sefer yalnızca küçük miktarlarda yiyeceksiniz. İçgüdülerinizin size söylediklerine dikkatinizi verin ve farklı yemekler yemeye yöneldiğinizde buna şaşırmayın. Unutmayın, zayıf insanlar sebze ve meyve yerler. Ama onlar da çikolata, pizza, hamburger ve dondurma yerler. Sadece çok fazla kaçırmazlar. Ne yerseniz yiyin, küçük miktarlarda olacaktır. Unutmayın, her lokmanızın tadını çıkarmanız gerekiyor. Şimdi size bir mide bandı takılma operasyonunu anlatacağım. Cerrahi operasyon yaklaşık bir saat sürüyor. Genel anestezi altındayken uygulanıyor. Yani bu süreç boyunca bilinciniz kapalı kalacak. Şimdi bilinçaltınız için operasyonun ayrıntılarından bahsedeceğim. Ama her operasyonda olduğu gibi anestezi altında olacaksınız ve bunun hiçbir tarafını günlük bilincinizle yaşayamayacaksınız. Operasyon laparoskopik yapılıyor. Yani bir tane büyük kesik açmak yerine doktorunuz dört ya da beş kesik açıyor. Bunlardan birine küçük bir televizyon kamerası sokuyor ve bunu diğer aletleri kullanırken görebilmek için kullanıyor. Parçayı midenin üst kısmına yerleştiriyor ve yerine oturtuyor. Daha sonra ince bir tüpü derinizin altından karnınıza uzanacak şekilde yerleştiriyor. Parça bir haftada yerine oturduktan sonra cerrah tuzlu su enjekte etmek için tüpü kullanıyor. Böylece bandın içindeki ağırlık değişmiyor. Hipnotik mide bandının doğru büyüklükte olduğunu hemen anlayabiliyoruz. Böylece kilo vermeye başlamak için beklemenize ya da çıkarttırmanıza gerek kalmıyor. Son olarak hipnozun iki özelliğinden bahsedeceğim. Bu hipnotik mide bandınız için mükemmel bir araç olacaktır. Birincisi, hipnozda etki verici görsellik kullanırız. Bu psikolojide duygusal olarak anlamlı demek için kullanılan bir terimdir. Hipnotik öneriler güçlü olsa da görseller kadar değillerdir.
Mesela kalbinize ona hızlanmasını söylediğinizde hızlanmasını sağlayamayabilirsiniz. Ama bir tren yolunda durduğunuzu ve trenin size doğru geldiğini gördüğünüzü hayal ederseniz kalbiniz hemen hızlanır. Bedeniniz keskin ve anlamlı görüntülere anında güçlü tepki verir. Bu yüzden bilinçaltınıza trans sırasında çalışması için bu bilgileri aktarıyorum. Bilinçli olarak dinlemenizin önemi yok. Bilinçaltınız gerçek bandın etkisini taklit edecektir. Tıpkı hızla yaklaşan bir trenin kalp ritminizi etkiliyor olması gibi. Operasyon prosedürleri için tüm görüntüleri bilincinizde taşımanıza gerek yok. Çünkü operasyon sırasında anestezi altında olacaksınız, yani bilinçsiz. Hipnotik anestezi altındayken olanları ise bilinçaltınız görsel ve verisel anlamda kullanabilir. Böylece mide bandınız tam olarak doğru yerde bulunur. Hipnozun ikinci avantajı trans mantığı denen şeydir. Bu, insanların aynı anda birbirine zıt iki şeyi düşünmelerini sağlar. Hipnotize olup hipnotik bir mide bandı taktırsanız da bilinç üstünüzde ameliyat yaralarınız olmadığını ve fiziksel bir mide bandı taktırmadığınızı biliyorsunuz. Yani bilinç üstünde aslında bir mide bandınız olmadığına inanacaksınız. Ama bilinçaltı düzeyin en derinlerinde bedeniniz bir mide bandınız varmış gibi düşünecek. Ve bu yüzden mideniz beyninize sadece birkaç lokmadan sonra tok olduğunuza dair bilgiler gönderecek. Kendinizi tatmin olmuş hissedecek ve kilo vereceksiniz. Hipnotik transı dinlerken her kelimeyi bilinçli olarak dinlemenin sakıncası yoktur. Ama bilinçli olarak bir kelime bile hatırlamamanızın da önemi yoktur. Neyi hatırlayıp hatırlamadığınız önemli değildir. Çünkü trans bölümündeki dil bilinçaltınıza hitap edecek şekilde ayarlanmıştır. Bu da onun duymaya ihtiyacı olan her şeydir. Birçok kişi kilo verip yaşam tarzlarını değiştirmek konusunda hipnozu kullanmak konusunda kararsızdır. Ne kadar şüpheci olsanız da kendinize bu araçlarla başarılı olduğunuzu gösterdiğinizde bunun hipnotik transın muhteşemliğinden olduğunu düşünmenize gerek yok. Ama hipnozun ve bu değişimlerin sonucu olarak gün içinde daha enerjik ve geceleri daha uykulu olduğunuzu hissedebilirsiniz. Bu bedeninizin hipnotik mide bandına verdiği ayak uydurma tepkisidir ve bedeninizdeki enerjiyi bu şekilde düzenler. Bu tanıtımı istediğiniz sıklıkta dinleyebilirsiniz. Aynı zamanda kendinizi hazır hissedinceye kadar kitabı da istediğiniz sıklıkta okuyabilirsiniz. Şimdi kendinizi daha hafif ve daha formda hissedip yeni bedeninizin tadını çıkarmak için hazır olun.